48 yaşındaki şarkıcı Alişan, 2018 yılında oyuncu Buse Varol ile nikah masasına oturmuştu. Birlikte 6 yılı geriden bırakan çiftten Alişan, evlilik yıl dönümlerini sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımla kutladı. Kalp emojisi koyarak eşi Buse Varol'u etiketleyen Alişan, 14 Kasım 2017'de başladık ve bugün 14 Kasım 2024. 7 sene bugün itibariyle bitti ve 8. yıla iki çocuğumuzla birlikte giriyoruz. Çok şey yaşadık ve daha yaşayacağımız bir ömür var. Seni çok seviyorum aşkım. İyi ki, notunu yazdı. Buse Varol eşi Alişan'ın paylaşımına yanıt olarak, canım kocacım tanışalı tam 7 yıl oldu bugün. İyi ki sen. Seni seviyorum mesajını yazdı. Alişan, 2021 yılının Temmuz ayında kardeşi Selçuk Tektaş'ı koronavirüs nedeniyle kaybetmişti. Kardeşinin eşine ve çocuklarına sahip çıkan ve ailenin her ihtiyacıyla ilgilenen ünlü isim örnek amca olarak herkes tarafından büyük takdir toplamıştı. Selçuk Tektaş'ın ailesine sahip çıkmaya devam eden ve aynı zamanda menakerliğini de yapan kardeşinin iki çocuğunun okul masraflarını karşılayan şarkıcının, son olarak yeğenlerine büyük bir jest yaptığı öğrenilmişti. Alişan'ın, değerinin 30 milyon Türk lirası olduğu tahmin edilen Ulus'taki evinin tapusunu yeğenlerinin üzerine yaptığı ortaya çıkmıştı. Öte yandan Alişan'ın yengesi Merve Tektaş açıklamalar yapmıştı. Ben de bir Tektaş'ım ve ailedenim. Bu aileye yeni girmedim. Dışarıdaki insanlar için yediğiniz, giydiğiniz, her şey laf oluyor. Bu da bizi çok acıtıyor. Alişan olmasa zaten sen olmazsın diyorlar. İnsanı çaresiz bırakan zalimce bir söylem. Biz her zaman iyi yaşadık. Selçuk hiçbir şeyimizi eksik bırakmadı. Alişan benim ağabeyim, kardeşim ve mükemmel bir amca. Keşke benim de öyle bir amcam olsaydı. Çocuklarım o konuda çok şanslı. Onların yüreğine çok dokunan bir amca, bana da ağabeylik yapan bir abi. Ben onu tanıdığımda 25 yaşındaydım. Şimdi 41 yaşındayım. Ben Alişan'ın hayatına yeni girmedim. Sözlerini kullanmıştı.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.